Manevi değerlerimizden Allah dostu, gönül adamı MAHSENLİ ALİ EFENDİ HAZRETLERİ'NİN yirmi yedinci anma etkinliği gerçekleşti. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen etkinliğe birçok siyasi temsilciler ve vatandaşlar katıldı.
Ateş düştü yanarım, açık yara gibi her an kan.
İlimiz Kırşehir'in manevi önderlerinden Allah dostu, gönül adamı MAHSENLİ ALİ EFENDİ Hazretleri için bu yıl yirmi yedincisi düzenlenen anma törenlerine hoş geldiniz. Öncelikle sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
MAHSENLİ ALİ EFENDİ Hazretleri'nin bin sekiz yüz kırk bir bin dokuz yüz elli bir yılları arasında yüz on, yüz on yıl süren hayatından kısaca bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz kırk bir yılında Giresun ilimizin Cumra kazasına bağlı Zil köyünde dünyaya gelmiştir. Çocukluğu hakkında ve ailesi hakkında pek açık bilgiler elimizde maalesef bulunmamaktadır. Aslen Horasanlı olduğu rivayet edilmektedir. Henüz on iki on üç yaşlarındayken medrese eğitimi almak üzere ailesinden ayrılarak Çorum Medresesi'ne kaydolmuş ve burada uzun yıllar dini ve ilmi eğitimler almıştır. Bir rivayete göre Ali Efendi eğitim almış olduğu medresenin kapanması üzerine ve medrese müderrisinin de gördüğü bir rüya üzerine Ali Efendi Hazretleri'nin yanına çağırmış, kendisine Kırşehir ili Çiçekdağı ilçesi Mahsenli köyüne görevlendirildiği telkinde bulunmuştur. Bu telkin üzerine Ali Efendi Hazretleri tekrar yola koyulmuş ve günümüzde Akçakent ilçemize bağlı olan Mahsenli köyümüze gelerek köy camiinde imamlık vazifesini eda etmeye başlamıştır. Çok genç yaşında sahip olduğu derin ilim ve bilgiye herkes hayran kalmış, büyük bir saygı ve sevgi göstermişlerdir. Ali Efendi Hazretleri yirmi, yirmili yaşlarında köy imamı olmuş, sahip olduğu güçlü kişiliği ve derin ilmi Çok kuvvetli bir maneviyata sahip olmuş ve kısa sürede adı tüm Kırşehir'de dilden dile söylenmeye başlamıştır. Mahsenli Köyü Muhtarı Sayın Selçuk Düz'ü konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
yirmi yedincisi düzenlediğimiz Mahsenli Ali Efendi programına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Valim, yirmi yedi yıldır aralıksız sürdürdüğümüz Mahsenli Ali Efendi programını hayırseverler tarafından karşılanmaktadır. Maddi, manevi bütün yardımda bulunan hayırseverlere huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Şimdiye kadar yaptığımız su sorununda bize yardımcı olan il başkanlarımız, başta kaymakamımız olmak üzere hepsine teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sayın Kaymakamımız Muhammed Ali Batur'u konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Giresun'da doğan Ali Efendi genç yaşlarında Mahsenli köyüne gelmiştir. Köy sakinleri Ali Efendi'yi bağrına basmış ve kendisine oldukça yakın bir alaka göstermişlerdir. Bu küçük yaşında sahip olduğu derin ilim ve bilgiye hayran kalmışlar, kendi evlatlarından üstün tutarak bütün bir büyük bir saygı ve sevgi göstermişlerdir. Ali Efendi ise bu ilgi ve alakaya her zaman teşekkür etmiş, kendisine kucak açan bu köye alışması bu yüzden hiç zor olmamıştır. Daha sonra eğitim için Kayseri'ye giden Ali Efendi, kendisine aşırı sevgi ve hürmet gösteren Mahsenlilere vefa borcu olduğunu düşünerek Mahsenli köyüne tekrar dönmüştür. Böylece on altı on yedi yaşlarındayken Mahsenli köyünün imamı olmuş ve bilhassa ilim ve irşat hizmetlerine devam etmiştir. Öyle ki öğütleri, bilgilendirmeleri, tesbihleri, zikirleri, ilim ve ibadet azmiyle kısa sürede tüm bölgede bilinen bir insan haline gelmiştir.
Mahsenli köyü burada kendisine sığmıyor maşallah. Anadolu'muzun Ankara'dan İstanbul'a, Anadolu'muzun her yerinde buraya maddi manevi katılımları ve bizatihi fiziken buraya gelip şu programı nüfus ederek, teneffüs ederek katılmalarınızdan dolayı her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.